Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün şöyle açık kahverengi bir modelle karşınızdayım. Bugünkü modelim bu şekilde yazmam ve sade yazmanın üzerine şöyle şu renkleri kullanacağım. Siz dilediğiniz yazmaya, dilediğiniz renklerde yapabilirsiniz sevgili hanımlar, değerli dostlar. Çiçekli yazmanın üzerine de bu güzel modeli şöyle şirin, nazik bir modelle karşınıza alacağım. Bu şekilde modelim güzel olacak. Siz dilediğiniz yerde kullanabileceğiniz çok güzel bir model olacak. Evet. Bu şekilde şöyle zürafalarımı çektim. Hemen şöyle zürafamı attım. Hemen şöyle bir iki. Hemen üçüncü zürafamı yapıyorum. Ve şöyle üçüncü zürafaya giderek ipimi kenara aldım. Hemen buraya şöyle bir kirpik yaptım. Hemen ikinci kirpiği yaparak tekrar ikinci kirpiğe girdim. Hemen şöyle bir kirpik yapıp hemen ikinci kirpiğimi yapıyorum tepeye. Hemen ikinci kirpiğin tepesine de girdim ve tepeye 3 tane kirpik yapacağım. Evet. Şöyle 3 tane kirpik yaptım. Hemen aşağı iniyorum. Şöyle bir kirpik kenara da yapıyorum. Hemen ipimi aşağı atıyorum. Ve tekrar buraya bir kirpik yapıyorum.
Hemen şöyle 1 2 şöyle 3. Diğer modelimi şu üçüncü ki zürafanın üzerine yapacağım. Hemen bu tarafa da 2 tane zürafa bırakıyorum. Şöyle 1 2 3 4 5. Hemen tekrar 6. zürafaya girerek hemen bir tekrar kirpik yaptım. Hemen içine girdim ve diğer kirpiğin tepesine girerek tepeye tekrar 1 2 hemen diğer kirpiğe girdim. Tekrar 1 2 ve 3 tane kirpik yapıyorum. Hemen ipimi aşağı atıyorum. Buraya bir kirpik yapıyorum. Kusura bakmayın, yaz olduğu için pencereler açık ve ben arkada olduğum halde de zemin kat olduğu için sesler biraz geliyor. O yüzden kusura bakmayın. Evet. Şöyle şimdi tek tek aşağı indim. Yaprağımı yaptım. Zeytin dalı yaprağı. Hemen şöyle 2 ve 3. zürafamı yaptım. 4 5, evet. Şimdi 6. zürafaya tekrar girerek aynı yapraktan yapıyorum. Hemen ben şu alt kısmını tamamlayıp bir diğer renklerimle tekrar beraber olacağız. Evet, bu şekilde şöyle yaprakları tamamladım. Şimdi burada 5 tane zürafamız var. Ortadaki zürafaya, yani 3. zürafaya batıyorum. Hemen bir kirpik yapıyorum. İkinci kirpiği yaptım. Şimdi ikinci kirpiğin tepesine 1 2 3 tane kirpik yapıp ve hemen ipimi aşağı atıyorum. Şimdi tekrar buraya bir kirpik yapıyorum. Hemen buradaki şöyle ipimi alıyorum. Bir diğer ipimi takıyorum. Hemen şöyle tekrar bakın ortadaki yani üçüncü şöyle zürafaya şöyle hemen bir kirpik, hemen ikinci kirpiğin içine de giriyorum. Tepesine düğümümü attım. Hemen 1, 2, 3. Şöyle 3 tane kirpik yapıp hemen ipimi aşağı atıyorum. Ve buraya da bir kirpik yaptım. Ve bu ara modellerimin de bu şekilde hemen birbirine uyumlu bir model oldu. Hemen buraya da diğer rengimi yapıp geliyorum. Evet. Bu şekilde bakın modelim şöyle uzun ve kısa dallarımı, yapraklarımı yaptım. Bu da çok güzel bir model. İsterseniz aralıklı da yapabilirsiniz veya isterseniz bu şekilde yan yana da yapabilirsiniz. Şöyle iki renkli veya benim gibi üç renkli de yapabilirsiniz sevgili hanımlar. Çok güzel. Ben çok beğendim bu modeli. Şöyle isterseniz çiçeklerinizin yazmanın içindeki çiçeklerin renginden veya sade yazmanın bu şekilde etrafına şöyle hoş, güzel duran bir model. Evet. Bugünkü modelim de bu şekilde. Umarım siz de beğenip yaparsınız. Bir dahaki modelde, bir dahaki videoda görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun.